Merhaba, Patisserap Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle tam da mevsimi gelmişken güzel incirli bir pasta yapalım istedim. Kolay, yapımı çok basit olan bu pastanın malzeme listesini önce bir not edelim, sonra da yapımına geçelim. Hadi buyurun. İlk önce incirlerimizi küçük küçük doğrayıp sıcak suyun içerisinde yumuşaması için bekletiyoruz. Pastacı kremasının hazırlığı için unu, şekeri ve yumurta sarılarını tencereye alıp topaklanmaması için biraz süt ile çırpıyoruz. Kalan sütü de ilave ederek kaynama noktasına getiriyoruz. İyicene kaynayıp kıvam alan kremamıza en son vanilya şekerini ilave ediyoruz. Kremamızı soğutmak için bir kabın içerisine alıyoruz ve üzerini tamamen streç folyo ile kapatıyoruz ki kabuk bağlamasın. Kekimize başlarken yumurta aklarımızı tuz ile iyicene çırpıyoruz ve beyazlaşana kadar bu işleme devam ediyoruz. Yumurta sarılarımızı şeker ve suyu ilave ederek iyicene çırpıyoruz. Ardından çekilmiş cevizimizi ve vanilya şekerini ilave ediyoruz. Un ve kabartma tozunu muhakkak bir elekten geçiriyoruz. İyicene yumuşayan kuru incirlerimizi una buluyoruz ki kekimizin dibine pişerken çökmesin.
Kek hamurumuza incirlerimizi ekliyoruz ve ardından köpük haline almış olan yumurta aklarını yavaş yavaş ilave ederek spatula yardımıyla karıştırıyoruz. 20 santim çapındaki bir kelepçeli kalıbın dibine yağlı kağıdımızı seriyoruz. 180 derecelik alt üst ayarlı fırında tam 40 dakika pişiriyoruz. Kekimizin üzerine dökmek için şerbetimizi hazırlıyoruz ve bunun için bütün malzemeleri karıştırıp ocakta bir taşım kaynatıyoruz. Pastamızın etrafına dizmek için taze incirleri dilimliyoruz. İyicene soğuyan kremamızın üzerine toz krem şantiyi ilave ediyoruz ve bir mikser yardımıyla hiçbir pütür kalmayana kadar iyicene çırpıyoruz. Kekimizin üzerini çok ince bir şekilde kesiyoruz ki şerbetimiz iyicene içine çekebilsin. Kenarlara şimdi de dilimlediğimiz incirleri diziyoruz. Kremamızı kekin üzerine döküyoruz ve bir spatula yardımıyla iyicene düzleştiriyoruz. Ardından en az 3 saatliğine buzdolabına donması için kaldırıyoruz. Kelepçeli kalıptan çıkardığımız pastamızın süslemesine geçiyoruz.
Ve evet, işte gördüğünüz gibi incirli pastamız da hazır. Güzelce 4 saat boyunca buzdolabında dondurduk ve süslemesini de zaten birlikte yaptık sizinle. Gördüğünüz gibi bu şekilde de hazır. Şimdi videomda da gördüğünüz gibi çemberin etrafına ben bir streç folyo sardım. O neydi acaba diye soruyorsunuzdur. Bu şekilde hazır pastacılık ürünleri satılan yerlerde temin edebileceğiniz bir folyo. Bu kesinlikle fırına giren bir folyo değil. O yüzden lütfen fırında kullanmayın. Sadece bizim de bu uygulamada yaptığımız gibi donacak olan kremada kullanılıyor. Çünkü yapışma riski yok ve çemberimizin de boyutunu biraz daha yükseltmiş oluyor bu sayede. Umarım videom ve yapımı hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.